Birazdan kayıda gideceğiz. Ve şu anda kahvemi içiyorum. Ay, galiba şu an gidiyorum.
It's been months since I've been up and over, makes me so forgettable. I'm struggling to comprehend what's taking up my peace.
Testimi oldum. Covid negatif olduğumu da öğrenmiş olduk. Ve kayıt yaptırdım. Kimliğim çıktı.
Till I pop the roof off, but I'm not someone to say goodbye.
Geldim. Oh. Nasılız bu güzel günde? İyi miyiz? İyiyiz bence. Ee, saçım açılıyor yavaştan. İlk boyanınca hızlı açılıyor böyle. Özellikle altları falan görebileceğiniz gibi boyası akıyor. Fakat önemli değil çünkü biraz daha aksın, zaten tekrar hani şeyini yapmaya giderim. İkinci boyasını. Bilkent'e kaydolurken, bu arada e, Bilkent'e <laughs> gidiyorum. E, bunu şurada oturabiliyor muyuz ya? Bilkent'e gidiyorum. Bunu e, eğer bilmeyen varsa. Bugün de kaydımı yaptırdım. Gidiyorsunuz ilk böyle imzalarınız tamam mı falan diye soruyorlar formda. Ondan sonra test oluyorsunuz. Covid testi. O Diagnovir testinden. Ağızdan ve böyle burnunuza da sokuyorlar ama sadece böyle sadece uç kısmına sokuyorlar. Yani böyle rahatsız edici bir şey değil. Ee, ondan sonra testin sonucu çıkıyor böyle bir dakikada falan. Tebrikler, negatifsiniz diyorlar ve geçiyorsunuz. Bunu da şey yapmış olduk, teyit etmiş olduk. En azından şu an bir Covid durumu olmadığını. Bu da iyi oldu. Benim aşılarım tam ve ona rağmen oluyorsunuz testi her şekilde kayıt için. Ondan sonra bekliyorsunuz biraz. Bilkent Odeon'da yaptılar. Bilkent'in böyle kocaman sahne diyeyim size. Açık hava sahnesinde. Zaten Odeon o demek değil mi ya? Neyse. Önce ilk gittiğin, ha, size böyle bir sıra numarası veriyorlar. Bankaya gitmiş gibi. Ondan sonra sıranız geldiğinde gidiyorsunuz. Şey diyorlar. Hmm, hazırlıkla ilgili önce konuşuyorlar. Hazırlık sınavından bahsediyorlar. Ee, hani tek tek masalara gidiyorsunuz. Ben hazırlığı geçmiştim. Bizi koronadan önce sokmuşlardı. on birinci sınıfın başında. Hani elimizde bulunsun diye ben Bilkent'teydim ya zaten, Bilis'teydim. Bunu biliyormuşsunuz gibi söyledim ama belki de bilmiyordunuz. Neyse. Ben dedim hazırlığı geçmiştim ben. Ondan sonra öbür tarafa gittim. Bana işte sistemden girdiler, buldular. Evet işte şu puanı almışsın falan. Ondan sonra bir tane hazırlıktan muaf olma kağıdı yazdılar. Öbür tarafa ilerledim. Ondan sonra kimlik fotoğrafım çekildi. Yani güzel bir fotoğraf değil. Böyle şey gibi çıktım biraz. Kocaman suratlı. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Ee, Çok da önemli değil zaten. Yani Bilkent kimliğimde duruyor. Ha, ondan sonra tabii ki ondan fotoğraftan önce işte dokümanlarınızı alıyorlar. Kayıt formu, kimlik fotokopisi, işte diploma falan. Onları verdikten sonra işte payayı atlamış gösterdiler bana hazırlık sınavını. Fotoğrafımı çekindim. Şey verdiler bana. Video durdu ama nerede durdu bilmiyorum. Kart dolmuş, bir şeyler sildim. Ve devam ediyorum. Bana mail adreslerimi, şifrelerimi, işte laboratuvar bilgilerimi böyle işte, Bilkent'in kendi sisteminin bilgileri olan bir kağıt verdiler. Ondan sonra bütün bu sistemleri, servisleri, laboratuvarları, şifreleri nasıl kullanacağıma dair bir kağıt. Bu da oryantasyon dersiyle alakalı. Bir tane oryantasyon dersi var. Üniversite hayatına giriş dersi pardon. Onunla alakalı tarihi, marihi böyle onunla alakalı bir sürü bilgiler yazıyor. Kağıtları aldım. Öyle. Yani bunlar ne işe yarıyor diye sorarsanız, okuyacak mıyım diye sorarsanız, şöyle bir bakarım tabii ki. Tabii ki okuyayım, değil mi? Okumak lazım. Onun dışında şimdi geldiğime göre saat kaç oldu? on bire geliyor herhalde. Kahvaltı etmemiştim sabah. Onu yapacağım. Ondan sonra bugün bir Bilkent buluşmasına gideceğim. O Bilkent buluşmasında da giderken ya da gittiğimde görüşürüz. Ondan sonra akşam da İngiltere'ye ve İtalya'ya yolcu edeceğim iki arkadaşımla buluşacağım. Öyle.
I got spirals in my eyes like I'm hypnotized. I'ma do it B I G, I fucking need it now. And you not suited for this life, I gotta cut the ties. When that bitch gave me head, I swear she blew my mind. Don't get it twisted, I'm on a mission. I just put more inside the liver, now I'm living. Try to on me, took a shot and I don't miss shit. They tighten up and they be capping, they be twisted. Money on my mind, liquor on the seat. Colt forty-five, I be gunning for the peace. Dropping knees for me, you can't hold no peace with me. I just need money, you can't put no leash on me. I got too many demons on me. I just down more, I ain't tryna think. Thinking how long before I get a leave. Won't be too long till a motherfucker sing. I be twisted. How the fuck you call this living? Write a life from a prison.
Hmm, evet arkadaşlar.
Zoomlamıyor maalesef.
That's so sad. Sen zoomlarsın.
Öne zoomlamıyor.
Parmağımla böyle yaptığında zoomla.
Pardon. Tamam.
Arkadaşlar Yase'yi bugün üniversite buluşmasına getirdik. Kızımızı sosyalleştiriyoruz. Burada Bu masa çok güzel.
Merhaba. YouTube'a falan mı düşürdün?
Aynen. Evet. Hey ya, sen nasıl hissediyorsun? Üniversitede olmak nasıl bir his? Ve payeden mu- muaf olmak.
O güzel tabii. O güzel.
O, o güzel.
Bugün sınava girmedim mesela. Çok güzel. Şu an efsane bir buluşmadayız.
Efsane.
Ya.
Ama etrafı göstermeyi.
Etrafı göstermeyelim.
<laughs>
Şeylik olmayalım. E, davalık olmayalım. Tatlı bir yerdeyiz.
Bu kadar bugünlük.
Some might treat their lovers like ice. Smoke 'em up and leave 'em, changing with the seasons. But you know that shit ain't my style. I just want the O G, it's always been it for me.
Mekan değiş. Aa, anne köpek geldi.
Yeah, you saw me when nobody would, and he loved me good through the bad and the ugly. He ain't never got a knock on wood. Tell him, baby, don't worry. I don't need distractions, I don't need the fun. I just want the one that
Hayır hayır, ön çevir. Tamam.
Evet.
Zorladım, beni de çekti.
Zira dedi ki vlog çekmiyor muydun? Ben dedim ki çekiyordum. Ama ondan sonra onu çekmediğim için üzüldüğü için şimdi onu da çekiyorum. Evet. Tekrar merhaba. Video boyunca evdeyken aynı tişört giydim galiba birkaç gündür. Bu tişörtü belki olması gerektiğinden daha fazla giyiyorum. Makyajım nasıl akmış ya. Ojelerim de çıkmış. Dökülüyoruz, dökülüyoruz. Ama ve lakin size bay bay demek için kamerayı tekrar açmış bulunuyorum. Şimdi kameranın bir ayarıyla oynamayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Bir şey değişiyor mu? Arka plan şu anda şey mi? Bulanık mı? Neyse bakalım, deniyoruz bir şeyler. Bu videoya bir kapanış yapmak üzere geri geldim. Çok tatlı videolarımı izleyen bir iki kişi gördüm. Gördüm derken buluşmalarda gördüm resmen. Aynı okuldayız. Çok eğlenceli. Ama böyle heyecanlanıyorum. <gasps> Beni mi izliyordun diye. Biraz kısa bir videom oldu bilmiyorum ama Beypazarı reklamı değil ama eğer Beypazarı e, reklamını yapmamı isterse memnuniyetle yapabilirim. Size görüşmek üzere diyorum ve öpüyorum. Sorunuz, yorumunuz, bir şeyiniz varsa yapabilirsiniz. Ya da bana yazabilirsiniz Instagram'dan falan. Yani böyle üniversiteyle falan alakalı ne bileyim. Bilmiyorum yani, cevap veriyorum o yüzden. Neyse çok uzattım. Oldu, görüşürüz. Bye.